Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kepeklenme, saç kepeklenmesi. Evet, çok sosyal hayatımızı bozan, benim de bir dönem maalesef kendimin de yaşadığı bir problemdi. Bugünkü videoda bununla ilgili çok güzel bir içerik hazırladım size. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, sosyal hayatımızı gerçekten bozuyor. Özellikle siyah ve koyu renkli giydiğimizde o kepekler pıt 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 dökülüyor. Kar yağdı manzarası oluyor buralarda. Tabii ki de aslında hijyenik bir problem değil ama hijyenik bir problemmiş gibi algılanıyor ve kişiler çok rahatsız oluyor haklı olaraktan. Neden oluyor? Stresten oluyor, genetik oluyor, hormonal nedenlerle oluyor. En çok da hormonal nedenlerle görüyoruz. Ben ortalama işte ergenlik döneminde işte üniversite sınavına hazırlanırken bayağı yaşadım. Çünkü hem o sırada çok fazla ders çalışıyordum ve sürekli saçımla oynuyordum böyle. Bir reaksiyon oluşturuyordum orada. O dönemde kullandığım şampuanlarla bu sorunun önüne geçebildim. Peki neler kepeklenmeyi arttırıyor? Saydığım faktörler dışında aşırı jöle, işte saç spreyi kullanımı, saçların yetersiz yıkanması ve yeteri kadar durulanmaması, kötü şampuan seçimleri, onun dışında işte soğuk hava kepeklenme durumunu arttırabiliyor. Saça oturan şapkalar, sürekli saçın havasız kalması, işte yine aynı şekilde ısıl işlemlerde kepeklenme durumunu arttıran nedenler. Bu nedenleri ortadan kaldırmak, uzaklaştırmak en güzeli. Uygun bir şampuan seçmek lazım. İşte katran içerikli olabilir şampuanınız. Kükürt içerikli olabilir. Yine aynı şekilde çinko içerikli şampuanlar ve salisilik asit içeren ürünler kepek şampuanlarıdır. Bunlardan bir tanesini işte doktorunuzun önerisiyle kullanmaya başlayabilirsiniz. Ortalama 5 hafta içerisinde yanıt alamıyorsanız, yani 5 hafta her gün saçlarınızı bu kepek önleyici şampuanla yıkayıp hala kepeklenme devam ediyorsa o zaman şampuanınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bunun dışında katran içerikli bir ürün kullanıyorsanız, şampuanınızda katran varsa bu beyaz saçları boyayabiliyor ya da renkli saçları, sarı saçları boyayabildiği için de ve ışık hassasiyeti yaratabildiği için de dikkatli kullanmak gerekiyor. Ben daha çok salisilik asit içerikli ya da işte kükürt içerikli, çinko içerikli ürünleri daha çok tercih ediyorum. Bunun dışında işte baldır, aspirindir gibi değişik Evde kullanabileceğiniz, hazırlayabileceğiniz saç maskelerinde kepek önleyici olarak önerilebiliyorlar. Ben açıkçası bunları da önermiyorum. Çünkü yani basit bir kepek önleyici şampuanla bu durumu halletmek mümkün. İşte baldır, aspirin gibi şeyler belki işe yarayabilir ama tam tersi etki de yaratabilir. Bu durumu arttırabilir ya da egzamaya, saç egzamasına neden olabileceği için bunları tavsiye etmiyorum. Yine probleminiz geçmiyorsa şampuan kullanmanıza rağmen ya da şampuanınızı değiştirmenize rağmen o zaman dermatoloğa başvurup detaylı bir inceleme, belki bir hormon tetkiki de bakılması gerekebiliyor. Kepeksiz günler diliyorum. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve beni takip etmiyorsanız takip ederseniz de çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.